Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Gags, sieben, acht, gute Nacht.
Selamlar tekrardan. Ee, arkadaşlar bugünkü içeriğimin çok dolu dolu olduğunu düşünüyorum. Çark kasıyoruz, item basıyoruz. İşte bol bol ticaret yapıyoruz. Adım adım çarımıza kusursuz yakut için ilerlemeye çalışıyoruz ama ne yazık ki e, piyasa bayağı bir yavaş. Bayağı bayağı bir yavaş. Hani elimizden geldiğince item alıp satmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi bayağı bazı itemlerim var. yirmi gündür elimde mesela hiçbir şekilde satılmıyor. Yani satılmayacak itemler değil mesela. Hani elimizden geldiğince e, ticaret yapmaya çalışıyoruz. Bunları e, zaten izleyeceksiniz videoda. Bir İyi geceler, iyi geceler arkadaşlar. Şimdi katta bizim İbo'yu kastım yine. Kendime biraz kasketle kalkan çıkardım. Bunları ben bir artı basayım. Kayda birazdan tekrar girelim şimdi. Şimdi artı basmalar bitti. üç tane kalkan çıkardım. Bir tane sura, iki tane savaşçı kaskı. Temiz. yetmiş beş M. Yani bastım iki yüz tane pelerin gitti. iki yüz tane pelerinin parası çıktı en azından. Yani güzel oldu. Ben bir şey olursa da zaten e, kaydı açarım. Tam oyundan çıkacaktım. Şöyle bir P M geldi. Sağ olsun bizi izliyormuş. Cadı çıkarmış kendine de bana keser misin dedi. Kostümüm yok ama bir deneyeceğim. Gerçi e, şey yardımcı olacak bana. Önder bana yardım edecek. En azından zehir atarsa öldürürüm ben onu. C H kaç demişti? C H üç. C üçe bir girelim. Arkadaşa iki dakika cadıyı keselim. Ben birazdan açacağım tek. Şimdi şu arkadaşın cadısını keseceğiz. Ee, ben şunlara basayım. Gerçi yüzük müzük hiçbir şey de yok ama şunu takayım bari. Ee, keserim herhalde. Yüzük falan yok ama olsun. Bakayım kaç vuruyoruz? üç bin. Bir de benim kritiğim az patlıyor. Niye? Neyse arkadaşın cadısını keselim de işi görülsün. Tamamdır. Cadısını kestik. Drop'unu alsın yerden. Güle güle kullansın. Önder'e de bu arada teşekkürler. Gerçi o zehir atmasaydı ben imkansız kesemezdim. Çünkü yüzüğüm yok, hiçbir şeyim yok. Önder kaskımı da geri verdi sağ olsun. Demin e, katil katındaydım. Arkadaş drop'unu alsın.
Tamamdır. Ben bir şey olursa zaten yine kayda girerim. Dün şu katil katından düşürdüğüm güçlü beden, suikast ruh vuruşu B K'ları şu arkadaşa vereceğim. Hani benim zaten pazarımda yer yok. Bakayım başka var mı? Yok galiba. Aynen yok. Yani kendi satıyorsa satsın, kullanıyorsa kullansın. Benim ihtiyacım yok. Zaten ihtiyacım olmayan bir şey olduğu zaman vermek daha mantıklı. Ee, şimdi arkadaşım Cem geldi. Bana olan borcunu balık olarak verecekmiş. Ee, bakayım. Aynen elli bir yabi demişti. yirmi üç sudak dedi. Doğrudur. Aa, palamut da veriyor. Tamam. Teşekkür ettim. Teşekkür ederim. Borcumuzu da bu şekilde aldık. Hani altına hesapladık aslında. Bize de bir de hediye etti. Teşekkür ettim kendisine. Şimdi bu arkadaşla anlaştık. Ee, WhatsApp'tan yazdı bana sağ olsun. Ha, bineği geri veriyor. Ee, saati bir won'dan kasacağım. bir won peşin verdi. Hani yetmiş beş olmazsa üstüne ne sayarsak. Yani yirmi üçte başlıyorum bakalım. Ee, ben hızlı kasacağına inanıyorum. Bir de liderin kitabı takacağım. O da hediyem olsun. Normalde saatini on beş M'den takıyorum ben. Ee, şimdi arkadaşı kasmaya bir başlayayım. Tahminen bir buçuk saat sürecek de bir bakalım. Ben bir yandan itemleri toplayacağım. Olmayan itemleri de petime yedireceğim. Kasmaya başlayalım şöyle. Şimdi kattan indim. Şu kadar şey biriktirdim. Ya bir de şu ikisini düşürdüm. Bunlar satılır. Şu mesela yirmi otuza gider. Bu da bir elliye gider. Ve bu düştü. İki tane kutsama düştü. Ha bir de bu. Şu Valentino falan düştü. Şimdi şunları basacağım. Hani bunlardan bir tane, iki tane, artık kaç tane çıkarsa dokuza. Artı basmalarımı aldım kasaçardan. Ee, şunları basayım bakayım. Yani tanesi on M'e gidiyor. Pardon on iki M'e gidiyor. Yani her türlü E, harcadığımız pelerin parası çıkarım en azından. Bir saatte bir won kastım. E, yani daha doğrusu arkadaştan aldım. E, kasma karşılığında. Yani bunlar da bizim pelerin paramız olacak. Hani üstüne artık kaç tane geçerse bizim karımız olacak. Ben şunları şimdi basmaya başlayayım. Hızlandırırım zaten. E, ondan sonra zaten açarım tekrar. üç parça çıktı, otuz altı M. Hani iyi de değil, kötü de değil, olsun. Ben şunları basamadım. Artı basmam bitmiş. Ben biraz da onu da stoklarım. Hatta şu eksiklerden de stoklar iki yüzlü hale getirir. Kasaçarı teslim ederim. Şimdi yan çarın E T P'sini yapıyordum. E, metin kesim dedim. Toplamda e, on üç, on altı, on yedi M'lik B K düştü tek metinde. Şurada da görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi hedefimiz kusursuz yakut diyerek ilk seriyi başlatıyorum. Toplam yetmiş won sermaye bağlıyorum. Zaten başka param yok. Şu arkadaş teşekkür ettim. on iki tanesini on bir won on M'den veriyor bana. Ben bunları bekleteceğim. Hiç acelem yok. Teşekkür ettim. Şimdi arkadaşlar son otuz won'um var. Şimdi Hüma'nın üzerine bakıyorum. Bir saniye. on, yirmi, otuz, otuz beş, otuz yedi tane de orada var. Yani kırk dokuz tane. kırk dokuz won'umuz var. O, kırk dokuz won'luk app'imiz var. Bir de şey var. on iki tane app kuponumuz var. Hedefimiz kusursuz yakut. Mitsi kusursuz yakut. Ee, birkaç ay içinde ticaret yapa yapa işte para kasa kasa işte sağdan soldan e, metinlerden para gele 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 e, şey yapacağız. Kusursuz yakutumuzu alacağız. İnanıyorum. E, şimdi ben bu videoyu çok enteresan yapacağım. Şöyle parça parça hani ay içinde veya hafta içinde önemli şeyleri kayıt altına alacağım. Ben diyeceğim ki bugün yüz won'u geçtik, işte bugün yüz elli won'u geçtik tarzında öyle bir video olacak. Ee, şimdiki iyi seyirler. Şimdi şöyle bir ticaretimiz olacak. Ee, şu çocuktan, arkadaştan daha doğrusu çocuk demeyelim. Ee, dokuz yarı insan alacağız. Gayet de güzel bir yarı insan. Hani sekiz güç, beş kritik, beş delici. Hayırlı olsun, ben bunu on üçe satacağıma inanıyorum. Hayırlı olsun ya da dursun köşede şimdilik. Aynen, hayırlı olsun.
Şimdi çok güzel bir ticaretimiz olacak. Ee, on iki won'a anlaştım ben arkadaşlar. Şunları alacağım. Zaten tam on iki won'um var. <laughs> Başka yok. Ee, bir önceki muhtemelen izleyeceksiniz. Ee, yetmiş wonumun hepsini şey aldım ben. Ee, app kuponu aldım. Şöyle iki tane zırh. Ee, bir tane dolunay. Şöyle. on x ve dolunay. on x ve dolunay. Evet. Şöyle hayırını görsün. Teşekkür ettim kendisine. Teşekkür ederim. Şimdi ufak bir hesap yaparsak arkadaşlar, e, şu yani ben e, aldığım fiyatlı hesaplarını söylemeyeceğim size ama e, şu havada beş buçuğa gider. E, iki buçukta şöyle. Zaten şu ikisi sekiz won. Şu da en ölüsü zaten üç buçuk won, hatta dört won diyelim. Hani şu üç parça item zaten parasını çıkarıyor. Bunlar da bizim kar, karımız olacak. Bir de on x aldık. Yani ben on yediye satacağımıza inanıyorum. Hayırlı olsun şimdiden. İyi geceler. Şimdi Yunanistan'dan geldim. Yani sabahtan beri şimdi pazarı kapattım ben. Gerçi pazarımın da yedi saati kalmış. Neyse uyumadan önce şey yaparım. Ee, şu kadarlık satışım olmuş. iki won'a ne sattığıma dair hiçbir fikrim yok. iki won'luk ne koymuş olabilirim diye düşünüyorum. Hani şurada ne vardı? Hatırlamıyorum. Ee, şu bacakları dün gece çekmiştim. Tanesine e, galiba yok tanesini yirmi dört tanesini bir won'a çektim. Ben şimdi bunların tanesini altıdan koyacağım. Satılıyor. Yani pazar çok kötü gidiyor Anadolu'da. Gerçekten ölü bir durumda gidiyor. Umarım en kısa zamanda düzelir. Ben de size yani gerçekten videoyu atmak isterim ama hani bir şey satılmayınca ne atayım, ne atayım, şu vardı. Başka şu var. Başka da bir şey yok. Şunu koyayım, şunu koyayım, şunu. Bunu da öylesine koyalım. Maksat süs gibi dursun. üç ona koyacağım. Deniz kızı sandığı fiyatına bakacağım. on emmiş. Bir de on eme koyalım. Abi de şeye bakacaktım. App kuponlarını alemde ma- malum biliyorsunuz bir yetmiş wonluk çekmiştim. İyi, bir won'a çıkmış. Yani ben bir on, bir yirmi civar arasında satacağım. Hani bekliyorum. Acelem de yok gerçi. Bunu ben şöyle on eme ben de atayım. Pazar şimdilik böyle dursun. Ben de şunu üstüme çekeyim. Yani şu anlık on dokuz won'umuz var. Yani kötü ama bakalım ya. Ya şunlar satılsaydı. Şurada bir iki parça item'ımız var. Ben yine ara ara açarım kaydı.
Artıları bastım şimdi. Bir şu kadar da yere attım çünkü e, kurdale ne bende kaldı ne de pazarda kaldı ama iki tane kask geçirdim. Hani her biri on M'den çok rahat gidiyor. Hani yirmi M'de böyle kastık. Ee, şimdi ben şu üstümü bir temizleyeyim. Hüma'nın çarına geçeyim. Bayağı bir aktarılacak item falan var. Satılacak itemler var birikti. Bunda yoktu bu. Aynen. Ee, ben birazdan tekrar açacağım kaydı. Şimdi bu arkadaştan e, yedi M'den deli küreleri alıyorum. Tanesi yediden satacak bize. Ee, ben şunların hepsini çekeyim. Birazdan açıyorum kaydı. Şimdi ben demin küreleri aldım. Ee, Hümanı Aren'in kızımın çarının üstü doldu. Şimdi bu çara koymuştum. Baba Shopper'a aktaracağım bunları. Çünkü Hüma'nın zaten e, off pazarı bitmek üzere. Ya var. Nesne depomda bir aylık var. Sadece itemleri tekrar dizmem gerekecek. Onu <laughs> nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi şunları bir aktarayım. Ee, ben bunların her birini yedi M'den aldım. on nokta sekizden on birden falan çok hızlı gidiyor. Yani toplamda kaç tane aldığımı şimdi yan çara bir gireyim. Yani Baba Shop'un üstünde şu an on, on üç, on dört, yirmi dört tane var. Şöyle bir karakter atayım. yirmi dört tane var. Yani yanlış hatırlamıyorsam doksan tane falan almış olmam lazım. Yani doksandı galiba. Bakayım bir. Şimdi on, yirmi, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış, seksen dört, seksen dört, seksen beş, seksen altı tane almışım. Yani güzel bir şey aslında. seksen şöyle çarparsam yani net olarak iki yüz elli, iki yüz elli sekiz M karım olacak bunlardan. Hatta hani on M üzerinden hesapladım. Hani on bir M daha hesaplarsam hani üç won gibi bir karım olacak ki satılır da bunlar. E, off pazarımın bitmesine de e, dört saatim kalmış. Şuradan bir şey satılmış ama ne satıldığına dair hiçbir fikrim yok. Şurada benim ne vardı? Hatırlamıyorum. Yani bir şey satılmış bilmiyorum da. Ee, ben birazdan pazarları falan düzelteyim. Tekrardan geleceğim kayda. Şöyle bir karar aldım. Ee, şimdi malum Hüma'nın üstü dolu. Pazar S C'si de bitmek üzere. Ben pazarı boşaltacağım şimdi. Ee, pazar S C'lerin süresini uzatıp e, Baba Shop'da da bir tane kaşmir paketi aldım. Pazar açıp yatayım diyorum. Ee, bakayım Baba Shop'un üstüne yer var mı başka?
Az var. Tamam. Şimdi şunları da verdim mi? Başka kalmadı herhalde. Şimdi ben pazarlarımı düzelteceğim. Pazarları açacağım. Artık yarın sabah tekrardan kayda girerim. İyi geceler size. Böyle pazarımı kurdum. Hatta bir tane çekildi bile. Ee, bakalım yüzde üç vergi gidecek. O kötü. Çekmeye başladılar bile. Ee, ben bir on dakika sonra tekrar bir kayda gireyim. O sırada Hüma'nın pazarını düzelteyim. Bakalım ben bunların tanesini yedi M'den aldım dediğim gibi. Ee, her birinden hadi üç M kar desek. Çok temiz ya. Şimdi kalktım. Ee, otuz altı otuz yedi tane küre satmış sabaha kadar. Yani bir won kar etmiş o otuz altı otuz yedi kürede. E benim diğer çarda sabaha kadar siftahsız takılmış. Bakalım. Pazar yapmaya devam ediyoruz ama çok ölü piyasa, öyle böyle değil. Hiçbir şey satılmıyor yani. Hüma iki gündür hiçbir şey satamadı. Bakalım ya, bir şey olursa açarım tekrar. Bir ertesi günden merhaba arkadaşlar. Şimdi pazarımı bir açayım. Ben bugün sürekli küre satmaya çalıştım. Satılıyor da satılmayan bir şey değil. Ee, şöyle boş yerleri doldurayım. Küreler çok hızlı gitti. Dediğim gibi yediden alıp on yedi yüzden sattık. Hani yüzde on vergisini düştüğün zaman bize yine on buçuğun üstünde bir para kalıyor. Ben şunu üstüme çekeyim. An itibariyle yirmi dokuz wonumuz var. Baba Shopper'da da yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz wonumuz var ve altmış küsür tane, e, bir epimiz var. E, <laughs> bu arada video kaydının içinde de şey yaptık. E, item almaya çalıştık. E, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Durmuyoruz. Sürekli bir şeyler alıp satmaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi piyasa çok yavaş. Yavaş. E, umarım bir an önce düzelir. E, ben size pazar serisi çekmeye çalışıyorum ama dediğim gibi aldığım item beni beş gün altı gün bekletince kayıt alasım gelmiyor. Sizi de sıkmak istemiyorum. E, ben yine önemli bir şey olunca yine kayda girerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi demin Hüma'da kayıt aldım. Hüma'nın üstteki yangı kullanmıştım. Boşuna won bozdurmayayım tekrar dedim. Şu muydu? Şu pazar mıydı? Heh. Burada güneş özütleri var. yüzde yüz kullanılmamış. Bunlar yetmiş yetmiş ikiden gidiyor. Hani onem onemdir. Üstümüze para kalmaktansa böyle çekip değerlendirmek daha mantıklı. Bir tane de Hüma'dan çekeceğim. Tamam. Şimdi ben bunları Hüma'ya aktarayım. Bunlar satılıyor. Yani satılmayan itemlar değil. Yani dediğim gibi hızlı olan her şeyi alıp satmam gerekiyor. Yoksa para kasılmıyor. Ee, şimdi ben tekrar bir şey olursa açarım zaten. Şimdi pazarı kuracağım. yetmiş ikiden kuracağım bunları. Yani satılırsa her birinden on iki şerem karım olacak.
Şöyle kurayım. altı, on sekiz, yetmiş sekiz M karım olacak eğer satılırsa. Hani vergisini düş yetmiş beşe. Ben pazara attım. Selamlar. Ee, video izlediğiniz için öncelikle buraya kadar izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bol bol ticaret yaptık, her şeyi yaptık, karıştırdık. <laughs> Size karma bir video yaptım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Hani beğendiyseniz eğer e, videoyu beğenip kanalda abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik.